Yunanistan'ın Thassos adasındayız. Dünyaca meşhur Porto Vati Marble Beach'teyiz. Bilin bakalım 200 metre arkamda ne var? Burası dünyaca meşhur Porto Vati Marble Beach namı değer. Burada aynı anda 3-5 farklı olguyu yan yana görebiliyoruz. Hemen şurada bir liman var. Bu liman mermer ocaklarından gelen agregaların satıldığı ve yüklendiği yer. Yani yazın burada aynı anda binlerce insan denize girerken bir yandan da burada limanda maden yüklemesi yapılıyor. Diğer taraftan sadece 50 metre ötede belki de asırlık zeytin ağaçlarını görebiliyorsunuz. Bunları iyice ilginç kılan ise yalnızca 200 metre arkada dünyaca meşhur beyaz mermer ocaklarının olması. Aynı anda hem sık orman yapısı, hem asırlık zeytinler, hem harika turizme gelir sağlayan bir plaj, bir yandan liman ve mermer ocakları. İşte hep bahsettiğimiz konu bu. Dünyanın her yerinde çevre ya da maden demeden, turizm ya da maden demeden hepsini bir arada sosyal mutabakat olgusu içerisinde beraberce yürütebilmek. Mesele tam da bu.